Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzun zaman önce bir krallıkta hiç gülmeyen bir prenses yaşarmış. Kral kızı için çok endişeleniyormuş. Ülkede bir duyuru yapmış ve kızını güldürebilen biri olursa ona ödül vereceğini açıklamış. Ülkede yaşayan çok zeki bir baykuş varmış. Bu baykuş insanları hapşırtan bir yüzüğe sahipmiş. Baykuş kralın duyurusunu öğrenince ödülü almak umuduyla gidip yüzüğü krala vermiş. Kral yüzüğün ne işe yaradığını öğrenince parmağına takmış ve birden arka arkaya hapşırmaya başlamış. Kralı izleyen prenses durumu o kadar komik bulmuş ki uzun süre kahkaha atmış. Prensesi güldürmeye başaran baykuş kraldan ödülü istemiş. Kral da kızımı sen değil ben güldürdüm diyerek baykuşa ödülü vermemiş. Sinirlenmiş ve baykuşu bir kafese kapatmış. Bir gün baykuş kafesinden kaçmayı başararak ormana uçmuş. Ormanda mor ve beyaz incirleri olan bir ağaç görmüş. Ağaçtan bir tane mor incir koparıp yemiş. Birden baykuşun vücudu kaşınmaya başlamış. Baykuş panikle bir tane de beyaz incir yemiş. İnciri yiyince vücudundaki kaşıntı hemen geçmiş. Baykuşun aklına bir fikir gelmiş. Kralın yanına giderek kendisine sadece kralların yiyebileceği bir meyve getirdiğini söylemiş. Kral mor incirden bütün vücudu saatlerce kaşınmış. Kral artık dayanamayacak hale gelince "Beni kurtar" diye ağlayarak yalvarmaya başlamış. Zeki baykuş yüzüğünü ve hak ettiği ödülü verme şartıyla krala beyaz inciri vermiş ve onu iyileştirmiş. Bu sayede baykuş hem ödülünü almış hem de yüzüğüne tekrar kavuşmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bana, biri dinleyenlere, diğeri de bütün iyi insanlara. Hoşça kalın.